E-ticaret sohbetlerinde bugün yanımızda Boyner'den Efsun Janset Yılmaz var. Efsun, hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Black Friday dönemi. Herkes deli gibi alışveriş yapıyor. Sizde nasıl geçiyor bu dönem?
Ee, biz aslında Black Friday demiyoruz, aslında muhteşem, şahane, nasıl dersen aslında Kasım ayı diyoruz. Ee, ve bunu e, birkaç senedir de hem sektörde hem Boyner olarak biz de tüm ayı sahiplenerek bir strateji oluşturuyoruz. Çünkü eskisi gibi tek güne, iki güne yığarak kargoda müşterinin eline uzun zamanlarda ulaşamayan paketlerden ziyade operasyonu tam eksiksiz yönettiğimiz bir aya hazırlanıyoruz. Çok güzel gidiyor. Beklediğimizin üzerinde ama şunu söyleyebilirim ki müşteri aslında bütün aya yaymamıza rağmen yine de on bir on birin olduğu cuma ve büyük ihtimalle de bu cumaya çok daha fazla talep yapacak. Yani o günlerin farkını hala görmeye devam ediyoruz.
Alışveriş olsun da yani hangi cuma olursa fark etmez bizim için.
Aynen. Tabii burada bu sene Kasım ayı özelinde havaların hala sıcak gitmesi tüm perakendeciler gibi bizi de etkiledi. Onun özellikle ilk haftalarda ciddi etkisini gördük. Şükür bugün yağmur var. Bundan sonra umuyorum çok daha iyi kapanacak ayı diye düşünüyoruz.
E şöyle bir hazırlık mı olmuştu? Daha çok kışlık ürünlere yönelik bir hazırlık mı vardı? O yüzden mi?
Yani eski sezon yazlık ürünlerimizi satıyoruz ama takdir edersiniz ki Kasım ayında müşterinin ihtiyacın kışlık ürün ve stoğun yüzde doksanı zaten kışlık ürün. Havaların sıcak gitmesi tüm perakendeciler gibi klasik bir mazeret olabilir ama bizi de etkilemiyor değil. Ama buna rağmen hedeflerimizin üzerine gerçekleştiriyoruz. O bizim için güzel bir şey.
Allah, havalar bugünden itibaren belli ki çok soğuyacak. E inşallah bunlar pozitif bir şekilde etki eder. E iki bin yirmi iki senesinin ilk altı ayı açıklandı. yüzde yüz on altılık bir artış var dendi Hı hı. Ticaret Bakanlığı'ndan. Sizde nasıl geçti sene?
Şimdi ben aslında şunu söylemek istiyorum. Artık bizim için sektörde e, cirodan ziyade adet büyümeyi de konuşmaya başlamamız gereken bir döneme giriyoruz.
Çünkü enflasyonist durumlardan dolayı değil mi?
Aynen öyle. Yani enflasyon ortamda şu an T L büyümesi, yüzde hani cirodan büyümeler çok bir şey ifade etmeyebiliyor. Tabii burada hani ürün miksini farklı strateji ortaya koyarak yine enflasyon üstünde büyümeler gerçekleştiriyoruz şirket olarak. Ama bu adet büyümede özellikle altını çizmek istiyorum. Bizim nasıl geçti online olarak? İlk altı ayda beklediğimiz gibi yaklaşık yüzde dört, yüzde beş iki bin yirmi bire göre online penetrasyon oranımız, yani online cironun e, toplam ciro içindeki payından tahminen bir dört puan kaybedeceğimizi öngörmüştük. Onunla gerçekleşti ilk altı ay. İkinci altı aya girerken Ağustos'ta aynı üç haneli büyümeleri çok daha fazlasıyla hatta tekrar almaya başladık adet büyümeyle beraber. Ee, bizim için iki bin yirmi iki ilk altı ayı biraz daha offline'a kayış, ikinci altı ayı da tekrar on track olduğumuz, aslında o payı biraz kaybetsek de hiçbir zaman artık pandemi öncesindeki oranlara dönmeyeceğimiz yepyeni bir altı ay diyebilirim bizim açımızdan. iki bin yirmi iki böyle geçti.
İnşallah çok güzel geçer. Daha yılbaşı dönemi var. Daha Black Friday ya da senin deyiminle muhteşem cuma, harika cuma, bu dönemlerde çok daha satışlar olacaktır. Bakalım ne olacak?
Ee, özellikle Boyner için aslında bizim Black Friday'imiz e, Aralık ayı. Sonuçta Boyner yılbaşında hediyenin de adresi ve bütün ailenin kendine hediye alabildiği bir destinasyon. Bizim Kasım kadar kuvvetlidir. Hatta biz bu sene iddia ediyoruz Aralık'ta Kasım'dan daha iyi de performans göstereceğiz. E, o yüzden bizim için bitmedi daha yıl diyelim.
Vallahi inşallah dediğin gibi olur. Çok çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben, ben çok teşekkür ederim. Bol satışlar herkese. Sevgiler.